Evet, yeni bir günden daha günaydın sevgiler. Dün eksik malzemelerden ötürü, biraz da işlerin rast gitmemesinden ötürü yarım kalan işlerim vardı. Bugün onları halledeceğim. Öncelikle sabahın köründe kalkıp, e, eksik kalan çıtaları ve lambirleri gidip aldım. E, dün aslında şey montajını yapmıştım, sigortaların vesaire. Fakat muhtemelen sigortalar eski olduğu için yani bozuk olabileceğini düşündüm. E, çünkü belli bir noktada iletmesi gereken elektriği iletmiyor. O nedenle onların da yenisini aldım, değiştireceğim. Klemenslerimi değiştireceğim. Paslanmış falan. Eskiydi bunların hepsi. E, odunlukta vesaire bulduğum şeylerdi. Daha düzgün, daha şey olsun. E, tam anlamıyla olsun yani diyerekten onları da gidip aldım. Ayrıyetten depo için şeyi de aldım. Vana, vana değil ya o. Maşon gibi bir şey işte. Vananın su girişini, su çıkışını sağlamak için. Onları da aldım şimdi. Eksiğim yok. Ee, yeniden e, yapacağım. Tek sıkıntım, umarım bu sefer e, depom su kaçırmaz. Böyle ufacık bir damlasa bile rahatsız ediyor. Hani ufak bir damlama deyip geçmemek lazım. Yeri gelecek işte bu içinde seksen litre su var. on gün kullanmayacağım belki. on gün boyunca o seksen litre düşecek, yetmiş, altmış, elli. <laughs> Yani ve hepsi aracın içinde. Hani şu an bir eğim olduğu için e, araçta direkt arkadan akıp gidiyor benim buradan boşalttığım su ama e, yeri gelecek düz bir yerde kalacak ve hani yani direkt e, yaptığım mobilyalara zarar verecek. Belki aracın kendisine zarar verecek, pas yaptıracak falan. Zaten var bir sürü yerinde pas. Öyle bakalım ya. Bugün biraz koşturacağız. Bayağı bir koşturacağım. Artık sayılı günler kaldığı için biraz daha fazla hareketli olmam lazım. Biraz daha fazla e, efor sarf etmem lazım. Emek vermem lazım. Bakalım, görelim. Çayımı içeyim, işe başlayacağım.
Oradan mı damlatıyor? Şeyin olduğu yerden mi?
Hı hı. Şu an yok bak, kesti.
Ne yaptın ki ona?
Ha?
Nasıl, nasıl ettin?
Dün biraz zorladım, kırdım şeyi, somunu. Bugün gittim sabahtan bir tane daha somun aldım.
Ne?
İki tane şey kullandım. Hem arkadan hem önden plastiğini kullandım. Bir de ayrıyetten arkada tam şeye geliyor, köşeye denk geliyor. Yamuk duruyordu. Kenarından kırptım. Tek tarafını düzledim. Öyle şey yaptım.
Aferin, aferin. Ha, ha, ha.
Sıktım, şimdi bak kaçırmıyor.
Ha, işi, işi tam. Bunu, bunu aşağı indirdin mi?
Damlıyordu böyle tık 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 tık.
Al.
Neyi?
Aferin lan. Ötekini niye koymadın lan?
Senin sigortalar çalışmıyor.
Çalışmıyor mu ya?
Çalışmıyor. Bozuk.
Allah Allah.
Oh ulan geliyor. Geliyor delikanlı.
O ne yapıyoruz?
Eyvallah. Sen ne yapıyorsun?
Ben gidiyorum işte.
Hı?
Ben gidiyordum.
Gidiyor mu?
He.
Nereye?
Altında uğrayacağım, altından Bornova tarafına geçeceğim.
Oh, bak şimdi kaçırmıyor artık. Kelepçesini de takalım. Bunlar üstten açılırlı böyle kapak dolaplar olacak. Şu kısım da yine üstten açılabilir olacak. Fakat dolap değil de işte gerekirse suya müdahale edebilmek için bir ee, ne derler? Hazne. Yani şu kısım komple su gibi şeylerin haznesi olacak. Bakalım. Zaten şuradan su giriş borusu gelecek. Yan tarafında hemen şey olacak. Ee, ne derler? Ha, dış duş olacak. Alt tarafı da, yani şu alt tarafa da bir evye yapmayı düşünüyorum. Çeşmeli vesaire. Öyle. Oh, şimdi depo ve dolap kısmı tamam artık. Bu elektrik sistemleri de ufak bir sorun vardı onda. İşte sigortalarla alakalı. Onları da şimdi onaracağım. Burası tamam olmuş olacak artık diye düşünüyorum.
Düşen neydi? Ama aslında elektrik geliyor buraya. Sigortada problem yok. Klemens'te problem varmış. Klemens. Tamam. Sökelim bu Klemens'i. Yeni aldım Klemens takayım. Sigortayı dursun. Evet. Testimizi başlatalım. Akü açık. Yük açık. Evet. Şu an çalışıyor. Güzel. Olduğuna sevindim. Su bitsin öyle kapatayım. Şu an burada ekstra bir işim var mı? Bence yok. Yani yapsam bunlara kapak falan yaparım. Ama onları zaten daha sonra yapacağım. Bence şimdi mutfağın iskeletine geçeyim. Mutfağın iskeletini bitirdikten sonra hepsine en son kapaklarını şeylerini yaparım. Kapamalarını. Şu an bu okey. Aynen. Evet. Hidroforum çalışıyor. Her şey tamam.
Bir buçuk santim kesilecek.
Evet. <clears throat> Bugün tam anlamıyla birleştiremedim mutfağımı. Vaktim yetmedi. Bayağı ilerledim. Şu L şeklinde mutfağımın üstü ve altı. Bu kalın tarafın çıtaları birleşmiş halde. Bu da ince tarafın çıtaları birleşmiş halde. Bunlar da aralarına gelecek çıtalar. Bunları da birleştireceğim yarın sabahtan. Şu an durum böyle. Artık bugünlük bu kadar. Hava da kararıyor hafiften. Paydos etme zamanı. Yarın görüşürüz.